Pirit taşı üzerinde altın rengi benekleri olan çok güzel ve değişik görünümlü bir taştır. Sülfür minerallerinin içinde en bol ve yaygın olanıdır. Parlak yapısından dolayı eskiden beri dürüstlüğü simgelediğine inanılır. Magmatik ve tortul kayaçlarda madenlerle birlikte oluşan ve maden artığı görünümünde elde edilen bir demir sülfür mineralidir. Maden yataklarında bulunan sülfür mineralinin içinde en yaygın olarak bulunduran biridir ve küp biçiminde kristalleşmişlerdir. Ah ah. Şu piritlerin büyüklüğüne bakın. Maşallah. Yaklaşık beş altı ton büyüklüğünde pirit kayacı. Şu piritin güzelliğine bakın arkadaşlar. Of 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 of. Yaklaşık yüz kilo yüz elli kiloluk bir kayaç.